Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi iki Şubat Salı Adana yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Gündüz gerçekleşecek Adana yarışları yedi koşulu bir program var. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Baktığımızda Adana'da yedi koşu izleyeceğiz. Günün beşinci koşusu A üç, üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde. Yine bir anket açtım. Günün beşinci koşusu A üç mücadeleyi sizce kim kazanır diye. yedi tane oy kullanılmış. iki numaralı Gold Design yüzde yetmiş bir ile önde. altı numaralı Yennefer ve üç, dört, beş diğerleri de ikinci sıradalar. Espinoza'ya henüz oy çıkmamış. Ahmet Çelik Dubai'ye gitmiyor. Amcası vefat ettiği için başsağlığı dileyelim. Allah mekanını cennet etsin amcasının. Yarın at binecek mi zannetmiyorum. Rapor alabilir ama siz yine de resmi siteyi takip edin. Deklare olduğu için belki de binebilir. Ee, ama resmi siteyi takip edebilirsiniz. Zaten Mehmet Salih Çelik e, rapor cezalı zannedersem Müslüm'ü de göremedim program üzerinde. O yüzden Ahmet Çelik'in bineceği atlara yarın mutlaka e, program üzerinden takip etmeyi unutmayın. Berkulu, Kamil Akbaş iyi akşamlar demişler. Teşekkür edelim dostlarımıza. Ankete katılabilirsiniz sevgili dostlar. Şu an Gold Design ön planda. Gökhan Kocakaya ile yüzde elli beş oy bandında on bir oyun neredeyse yarısından çoğunu almış durumda. Elimden geldiğince her zaman olduğu gibi şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. Sizler de her zaman olduğu gibi kendi tuttuğunuz, inandığınız isimlerle bütünleştirerek altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Neden bunu söylüyorum sevgili dostlar? Bugün Adana programı buna müsait bir yarış var. Çok rahatlıkla çok küçük paralara güzel heyecanlar yaşayabilirsiniz. Bir bakkalın önünden geçersiniz, bugün koşan atın adıdır. Bir eczaneye gidersiniz, bugün koşan atın adıdır. Veya evladınızın adı veya eşinizin, dostunuzun adı bugün koşan atlardan birinin adıdır. Gözünüze çarparsa çarpı atmayı unutmayın sevgili dostlar. Her zaman söylüyorum. Önce inandığınızı yapın, sonra bütçeyi aşmayın. Ondan sonra bu işten her daim keyif alırsınız. Sadi abi yazmış, selam olsun. Kenan Arslan, Osman Yücel, hepsi sağ olsun, var olsun. Dostlarımız yine Ümit abiyle birlikte mesaj atmışlar. Mahmut abi yazmış, iyi akşamlar, yeri dolmaz yazmış. Teşekkür ediyorum. Ee, Bursa Altılı'yı içeride demiş. Ümit abi de tabii bugün bin lira verdi zannedersem altılı ganyan. Yanlış bilmiyorsam. İkinci altılı ganyanda yine Özekan, maratoncu tekleriyle e, belki de doğru yere gittiler ki. Bugün en enteresan oyun bence günün beşinci ayağıydı. Üçlü bahis e, iki beş altı kırk bir lira verdi sevgili yarışseverler.
Şöyle baktığımızda altılı ganyana verdiğimiz parayı o kırk bir liraya verseydik bence daha çok para kazanırdık. Bu da bir gerçek. Ama bazen altılı ganyana yönelince alternatif oyunlarla e, zarar ediyoruz. Bu tabii ki benim kendi fikrim. Halbuki alternatif oyunlara yönelsek bazen çoğu gün altılı ganyandan çok paralı, parayı kazanabiliriz. E, bugün genelde de Bursa yarışlarında enteresan bir tevzi miktarı vardı ki iki milyondu tevzi miktarı. Ben çok şaşırdım yanlış görmediysem. E, bugün herhalde birçok yarışsever oyun oynamadı diye düşünüyorum. E, tevzi miktarı şaşırttı. E, tabii ki son günlerde olan olaylardan sonra yarışsever de yavaş yavaş işten soğuyor sevgili dostlar. Yani bırakabilen varsa ne mutlu ona. Ama iki milyon doksan beş bin liraymış tevzi. İkinci altılı ganyan tevzisi. E, bin lira da para vermiş. Son koşuda da Master Urban. Okan geri döndü. Tebrik ederim Okan Akel'i. Kardeşim kazandı. E, ufak tefek canı sıkkın da hafta içinde ama her zaman söyledim ona. Yüreğini ferah tut. Her daim e, kaderin, kısmetin seni bulacaktır diyor. O da Master Urban'la kazandı. Belki de onun kazanması altılı ganyanı da biraz hareketlendirdi. E, kazananları tebrik ediyorum. Her daim olduğu gibi inandığını yapanlarla e, bir daha her daim mutlu olacağız. Mutlu olmak için mücadele edeceğiz. Yoksa bu işin bileni yok. Ben dostlarıma anlatıyorum. Onlar beni dinleyip kurgularını oluşturuyorlar. Keyif alıyorlar. Benim için önemli olan bu. E, her daim de bunu dile getiriyorum. Her daim de söyleyeceğim. E, bu işin biliyorum diyen varsa da zaten yalan söyler sevgili dostlar. Yok şu at kesin gelir, şu at hiç geçilmez diye kavramlar at yarışında yoktur. E, çok iyi hazırlayıp götürdüğümüz atlar bile en geri gelebiliyor. Bunu ben bizzat kendimde yaşıyorum sevgili dostlar. Ecrin Yücel bin yedi lira yazmış. Sevilcan Yavuz, Alper kardeşim, e, Ferhan abi yazmış. Yarış severin dostu Hasan Dolmaz selam olsun demiş. Selim Öztürker de selam üstad yazmış. Hızlıca bir son kez beğeni butonlarına basalım sevgili dostlar. Ben de geçeyim yarışlara. E, beğeni butonları e, na bastıktan sonra e, yavaş yavaş heyecana geçeceğiz. Ankete de katılın. Yukarıda anket paylaştım. E, yirmi oy kullanılmış. Gold Design yüzde altmışla önde sevgili dostlar. E, Berk Doğanoğlu, Hasan Bey Fittipaldi sizin, size mi ait, siz mi ilgileniyorsunuz demiş. Evet, ben ilgileniyorum. E, benim de ortağı olduğum atlardan biri. E, üzerine mi koşuluyor sadece demiş. E, bugün kötü koştu. Anlık bir problem yaşadı. Çünkü idman pisliği yarışlarına yansıtamıyor. E, atlar zaman zaman böyle sıkıntılar yaşayabiliyor. İsa Kaplan selamlar, kolay gelsin üstad demiş. Yine Mustafa Kılınç hocam da hayırlı geceler olsun. E, Tarsus'a selam olsun. Evet, geçelim yavaş yavaş yarışlara. E, kaç dakika olmuş? beş dakika olmuştur muhtemelen. Çok uzatmayacağım. Malum gecenin geç saatinde girdik. Saatler on bir buçukta yayına başladık. Elimden geldiğince detaylandırayım. Sizler de her zaman olduğu gibi inandığınız isimlerle oyunlarınızı kurgulayabilirsiniz.
Yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz de yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip doğruları görüp sizlerin de inandığı isimlerle oyunlarınızı kurgulamak için sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olup heyecana e, bizimle ortak olabilirsiniz sevgili dostlar. Geçen gün Alper kardeşim sağ olsun e, yarış severlerin birçoğuna yardımcı oldu. Hem YouTube'dan mesaj attılar hem telefonuma mesaj attılar. Alper sağ olsun bizlere eşlik etti. Yine inşallah müsait zamanında yine bizlere eşlik edecektir. Bana haber verdikten sonra her daim sizlerin karşısına Alper'le de çıkarız. Hiçbir problem yok. Ee, Naim Elmas hayırlı akşamlar, kazasız yayınlar demiş. Teşekkür ederim. İbrahim Dündar Demir işte Mudanya'dan selamlarını iletmiş. Evet, geçelim altılı ganyan heyecanına. Yedili plaseyle Adana'da yarış heyecanı başlayacak. Günün birinci koşusunda iki tane süratli isim var. Geçmişte birbirlerini götürdüler. İkisi de tabela neredeyse yapamıyordu sevgili dostlar. Bir tanesi zannedersem beşinci oldu. Diğeri çok geride tamamlayıp altıncı olmuştu. E bugün yine buluştular. Acaba yine deli tempolara çıkarlar mı? Yarın soru işareti Ahmet Çelik'in at binip binmeyeceği bana sorarsanız. E, inşallah raporu erken alır. Jockey'i de ona göre e, bilgileri alırız. Ben gece bekledim rapor alır diye ama e, T J K'ya yansımadı sevgili dostlar. İnşallah biner. E, bizim de e, kurgularımız değişmez diyelim. E, altılı birinci koşu yedili plasede tabii ki bu iki süratli isim yarışı yavaş götürürlerse bir iki olurlar. Ama yine o ölüm temposu dediğimiz süratli bir gidişat gerçekleşirse iki numaralı Red Tornado'na enteresan bir sprint izleyebiliriz. Bin galobunu Mert Gökalp'in yaptığını söyleyebilirim sevgili dostlar. Değişik bir gidişat. Bakalım neler izleyeceğiz. Geldik ikinci koşu. beş şartlı Arap atlarının mücadelesi. Yamak bir yarış. Aprantiler start alacak. Start aldı. Son iki yarışında çok değişen, iyi atlar yanında güzel bir mücadele veren, özellikle son koşusunda sevgili dostlar dokuz yüz start yerinden beş yüz aynasına kadar, yani beş yüz direğine kadar ata dört yüz metre sprint yaptırdı o günkü jokeyi. E, o gün geçtiği atta dört yüz direğinin önünde cevherdi. Yani o gün belki kendini sokumlara saklasa, geçemese de çok yakın bitirebilirdi. Bugün kendi grubunda start alacak olan, özellikle hazırlıklarında gayet iyi görünen, yarın muhtemelen Adana'da da hafif yağış bekleniyormuş. yedi numaralı Soydere, Nizamettin Demir son dönemlerde yeniden forma girdi. Cezadan formda döndü. Bugün de bence yedi numaralı Soydere birinciliğin güçlü adayı olacaktır Adana'da Altılı Ganyan'ın ilk ayağında sevgili dostlar.
Utku Benli yazmış. İyi akşamlar abi. Hatay'dan selamlar demiş. Hatay'a da selam olsun. E, Utku'ya da sağ olsun. Geldik üçüncü koşuyu. üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesini izleyeceğiz. Yarış yaşamına bu pistte başlayıp üç tane yarış gören, her yarışında üzerine koyarak gelen, son yarışında kapalı gözlük takıp bence aprantisinin biraz oyalanmasından sebep çok da dışarıları dolanmasından dolayı ikincilikte kalan bugün Gökhan Kocakaya'ya ilk kez emanet edilen idman pistinde çok sağlıklı görünen üç numaralı Diamond Candy. Bugün bir kez daha kapalı gözlükle start alacak. Ben doğru yerde doğru zamanda yürümesini beklediğim üç numaralı Diamond Candy'yi birinciliğe yakın görüyorum değerli dostlar. Evet, Yunus Emre Bey yazmış, selam olsun, ee, bol şanslar demiş, teşekkür ediyorum. Haydi Ayşe beklenen yarışı ne zaman yapacak demiş. Haydi Ayşe diyecektir yarış severlerin birçoğu, bakalım neler yapacak. Mert Ali Solmaz bir kez daha tercih etti. Elbet bir gün bir yerde iyi koşacaktır. İyi bir ekipte hazırlandığını e, görüyoruz. E, tabii ki inandığınız isimler varsa, örnek veriyorum işte Utku Haydi Ayşe dedi. Mesela Utku onu mutlaka kuponuna yazsın. Ayşe sevgilisinin adıdır. E, kuponunda bulunsun sevgili dostlar. Yani bir gün bir yerde karşınıza çıkar. O atla bir altılı yakalarsınız, şaşırırsınız. E, bunun örnekleri bitmez. O yüzden her zaman dile getiriyorum sevgili dostlar. Yani işin özü burada biter. Ben size söyleyeyim. Zaten doğruyu ben anlatıyorum. Yani aklı olan şunu düşünür. Ya Hasan Dolmaz burada bize at veriyor. Bir atların yarışlarını izleyeyim ben der. Yani birçoğu ikinci oluyordur zaten. O yüzde yetmiş bandındadır. Ama bir de e, kaybeden atların şöyle gerçekten doğru gözle izleyebilen insan beni bulsun derken aslında bunu kastediyorum. Yani at kaybedebilir sevgili dostlar. Zaten her kazananı bulsak işin farklı yerinde oluruz. Her zaman söylüyorum. Şiki Şiki Baba filmindeki Kemal Sunal gibi bizi de bir odaya kapatırlar. Söyle bakalım kazanan atları derler. E, parayı ağalar, paşalar, e, dayılar götürür ama böyle bir imkan yok yani. Eskiden o da yokmuş ama işte e, o da film yani, adı üstünde senaryo. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dördüncü koşu dört şart mücadele. dört yaşlı Araplar start alacak. Start aldığı son yarışında iki ay sonra gelen e, bu kez bence e, gelişen nefesinin yanı sıra e, hazırlıklarında da çok sağlıklı görünen, bugün ön tarafa daha yakın gidip etkili düzlük sprintini kullanacak olan üç numaralı Goşa sevgili dostlar. Normal şartlarda ben doğru koşması halinde Goşa'nın rakiplerinden güçlü olduğunu düşünüyorum. İyi yerlerde kalırsa bence en şanslı isim üç numaralı Goşa olacaktır bu yarışta. Arayanlar, tarayanlar, gözüne isim çarpanlar mutlaka yazmayı unutmasın. Hayırlı akşamlar kardeşim. Bu ara şanssızım, beşte kalıyorum. Sizin yorumlarınızda şanssızlığını, şanssızlığı güzel yorumlarınızda geçer. Ses kaydınıza şaşırıyorum. Bunu telafi etmem için nelere dikkat etmeliyim demiş. Vallahi inandığınızı yapın Halil Bey. Ee, Halil Şpark soy isim tam çıkaramadım ama inşallah yazdığınız sizi bulur.
Erhan Aktay e, bugün benim yaptığım hatayı da yapmasınlar, favoriden yatmak da var demiş. Yani bazen oluyor sevgili dostlar, bu favoriyi yazmayan oluyor. E, benim tek tuttuğum atı kimisi yazmıyor, başka ayakta yazıyor, orada gidiyor, böyle gidiyor. Böyle şeyler olur yani. At yarışında jokey'e de kızılır, ata da kızılır. Çünkü bu oyunun altın kuralı budur. Yani at kötü koşacak, jokey hata yapacak ki diğer at kazanabilsin. Yoksa bütün yarışları favoriler kazanır. İşte bugün Cemir örneğini izledik. Onur abi çok kötü bindi bana sorarsanız. Kaybetti. Bir sonraki yarış Onur abi binsin yine kazanabilir at yani. Bu bir gerçek. Bugün kaybedesi varmış. Normalde tek atmayacağım oğlum Utku'yu iki gün önce adımdan dolayı tek attım, öyle yakaladım altılıyı demiş. Ertan Güneş de güzel insan sağlıcakla kal, emeğine sağlık demiş. Teşekkür edelim ona da. Evet sevgili dostlar. Geçtik günün beşinci koşusu A üç mücadele. Burada ankette paylaştım. Şu an otuz beş oy kullanılmış. kırk dört beğeni, elli sekiz izleyen var. Hızlıca beğeni butonlarına basalım. Oy da verelim. Espinoza, Gold Design, Yennefer ve diğerleri diye bir anket açtık. Şu an Gold Design önde. Benim de sizlere söyleyeceğim isim otuz beş oyun neredeyse yirmi küsürünü alan iki numaralı Gold Design. bin dokuz yüzde ikide iki yapan, yağmurda, çamurda, derede, her yerde uzun mesafeyi bulunca kazanan bu isim. Bir kez daha Gökhan Kocakaya tercihini izliyoruz ki Yennefer'e de binebilirdi. Direkt Gold Design'a giden iki numaralı e, Gökhan Kocakaya iki numaralı Gold Design ile bence birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki sizler farklı bir isme yönelmek isterseniz inandığınız atlara yer verebilirsiniz. Ee, önemli olan en çok inandığımız isim. Burada sizinle buluşuyorsak tekinizi burada atarsınız. Başka yerde buluşuyorsak başka yerde atarsınız değerli dostlar. Tuncay Kart iyi akşamlar demiş. Teşekkür ederim Tuncay Bey'e de. Evet, gelelim son iki koşuya Adana yarışlarında. Ee, bunu da yorumlayıp son iki koşunun da şanslı olacak isimlerini paylaşıp bugüne de noktayı koyacağız. Yarın da Adana ve Kocaeli'de heyecanı yaşayacağız. Adana'daki bu atların rakiplerini, cazip olabilecek sürpriz isimleri, Kocaeli yarışlarındaki dokuz koşulu programdaki en şanslı olabilecek atların yanı sıra cazip olabilecek isimleri öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak Yarış Günleri V I P ailesinin bir parçası olup ailemizin içinde Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki yarış heyecanını bizimle yaşayabilirsiniz. Altıncı koşu bölünen meydan dişilere ait mücadele. Start aldığı üç ay ara sonra iki tane yarış gören. O iki yarışında da gayet sağlıklı görünen, hatta son yarışında bin iki yüz metre mesafede e, arkalarda kalmasına rağmen sonlarda etkili gelip yetiştiremeyen. Bugün bence ön tarafa hadi diyecek rakiplerinin de Biraz sürate çıkmasıyla sonlarda etkili gelmesini beklediğim e, Kodismia, Kadesmia, Godesmia artık neyse e, birinciliğin güçlü adayıdır. Tanrıça, Tanrıça Mia herhalde. E, etkili koşacaktır diye düşünüyorum. üç ay sonra iki yarış gördü. E, bakalım neler yapacak. Smart Robin'in temsilcileri de bu ara seslerini çıkarmaya başlıyorlar üçlüye dönünce. Dikkat etmekte fayda var. Tabii ki gözünüze çarpan bir isim varsa mutlaka çarpı atmayı unutmayın. Tenedos kızı yazmış Ipex Mia. Kaliteli bir isim, bakalım yarın neler yapacak. Dinçlikle gelip rakiplerini geçecek mi? Ee, Osman abi yazmışken onu da seslendirmiş olalım. Evet, ankete katılabilirsiniz. Hala yüzde yetmiş bir otuz sekiz oyla Gold Design önde. İkincilikte de Espinoza var. Bakalım anketteki gibi Gold Design kazanıp e, Espinoza ikinci mi olacak? Yoksa koşudaki tek kısrak Yennefer mi ikinci olacak? Yoksa Gold Design iki yarış sonra, hatta üç yarış mı oldu üst üste? E, iki yarış sonra geçilecek mi? Bakalım, izleyelim, görelim. Bu sene hiç geçilmedi. Yunus Emre Bey selamlar, bol şanslar, onu okuduk. Ipex Mia'yı yorumlar mısın abi demiş. Söyledim. Yarın Kocaeli hedef olmalı. Bence daha cazip bir program var demiş. Daha henüz bakmadım Kocaeli'ye. Muhtemelen gece bakacağım. Artık sabah WhatsApp grubunda yarışlar öncesi paylaştığımız ses kaydıyla dostlarımıza anlatacağız. Orada heyecanı yaşayacağız. Tek sürpriz bekleyen benim galiba demiş. Mustafa Kılıç Aslan, Gül Hatmi Maiden kazandığı zaman sayende birinci altılı buldum. Allah senden razı olsun kardeşim demiş. Cümlemizden razı olsun. Bir şeyler yapabiliyorsak, dostlarımıza, iyi insanlara yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bana. İşimiz nedir? Anlayana hizmet, anlamayana külfet sevgili dostlar. Bütçeyi aşmayacağız, kendimizden şaşmayacağız. Önemli olan budur. İlker Özlük iyi akşamlar hocam demiş. Teşekkür ediyorum İlker Bey'e de ve gelelim son koşu. yedinci koşu kapanış mücadelesi. Adana yarışlarında on beş handikap koşuda. Valla start aldığı son yarışında abisine benzemişti. Çok da iyi koştu. beş numaralı Igazu Fos. Bugün de ön tarafta bin direğinden sonra yarış başlayacak. Gökhan Kocakaya'nın nerede duracağı önemli. Son yarışında bindi. Sanırım altında Lord of Game var zannetti. Çok kolay kazandı. En az bir saniyede elinde sermaye vardı. Bugün bence beş numaralı Igozu Fos bir kez daha sonlarda etkili gelerek daha önce koşup kazandığı bin dokuz yüz metre mesafede bir kez daha kazanmaya yakındır değerli dostlar. İnandığınız bir isim varsa çarpı atmayı unutmayın. on iki numaralı H E N'si sormuş bir dostumuz. Bakalım bugün iyi rakipler yanında e, zaman zaman sürpriz yapabilen aprantisiyle neler yapacak. Yukarıda Space Walk'u sormuş İbrahim Lünder Demiriş. E, Vedat Abiş son galobunu iki atla da kendi yaptı. Kurtel'in iki safkanıyla da. E, ama Space Walk'u tercih etti. Bakalım nasıl koşacak. E, yine dört numaralı Divine Speed hakkında yorum istemişler. Divine Speed'de e, Furkan Çetin galoplarını kendi yapıyor. E, bu pisti de seviyor. Yine dostumuz biri Lions Ross'u sormuş. O da Mert, o da Mehmet Akyavuz'la son galobunu yaptı yanlış görmediysem.
Sahada yarın ıslak olursa, sulu olursa sonlarda etkili gelecek başka isimlerden biridir. Herkese selamlar. Sonda dokuz Lions Rose yorumladık. Son olarak Utku da Javinger'ı sormuş. Javinger'de Vedat abi işte son galobunda en sağlıklı görünen atlardan biri. Bir kez daha önde kendini iyi yerlerde tutarsa sonlarda Iguazu Falls'a direnecek isimlerden biri olacaktır sevgili dostlar. Evet, son ayak on geçilmez demiş Onyekuru'dan Dolbas dostumuz da bunu yorumunu paylaşmış. Herkese teşekkür ediyorum katıldığı için. Her zaman olduğu gibi en iyisini yapıp bugün Adana yarışlarında sizlere yardımcı oldum. İnşallah çarşamba günü de yeni bir videoyla karşınızda oluruz. Olmazsak da başka zaman yine e, sağlıkla, umutla, huzurla görüşmek üzere değerli dostlar. E, sevdiklerinizle güzel bir gün sizlerle olsun. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize hayırlı geceler. Yarın izleyeceklere de hayırlı günler, hayırlı işler, bol şanslar diliyorum. Alper'e de teşekkür ediyorum. Yine Osman abi sağ olsun, var olsun. Herkesin işi rast gelsin. Sağlıcakla kalın. Yayını kendim kapatacağım. Hoşça kalın.